Kayseri Bakış T V ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Bugün TOKİ Demokrasi Mahallesi muhtar adayı Erdoğan Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar, sağ olasınız.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, tabii ki. Efendim ben e, Erdoğan Aslan, e, bin dokuz yüz altmış üç Sarız'ın Kıskaçlı Köyü doğumluyum.
Hı hı.
Memur emeklisiyim kendim. Memur emeklisiyim. yirmi dokuz yıl P T T'de çeşitli görevlerde hizmet ettim. Daha sonra bu yirmi dokuz yıl içerisinde beş yıl Ankara'da Memurların Sendikası'nın, Bağımsız Kamu Görevliler Sendikası Konfederasyonu'nun e, Genel Başkan Yardımcılığını yaptım Ankara'da.
Hı hı.
Yani Genel Teşkilat Sekreterliğini. Daha sonra e, Kayseri'de İl Başkanlığı, Şube Başkanlığı ve Elazığ'da Şube Başkanlığı yaptım. E, daha sonra iki bin on bir yılında, iki bin on üç yılında özür dilerim, emekli oldum. Emekliyim.
Evet.
Şu anda da TOKİ Demokrasi Mahallesi'ne muhtar adayıyım.
Evet.
Ee, İnşallah devletimize yirmi dokuz yıl hizmet ettikten sonra e, şimdi de Kayseri'mizde çok güzide bir mahalle olan Demokrasi Mahallesi'ne hizmet etmek istiyoruz. Oradaki vatandaşlarımıza hizmet etmek istiyoruz.
İnşallah.
Onlarla muhabbet, sohbet, güzel bir gün geçirmek istiyoruz.
Ee, peki muhtar olmaya nasıl karar verdiniz?
Ee, Şura Hanım şöyle, muhtar olmaya e, vermiş olduğum karar, e, ya ben e, aktif bir insanım.
Hı hı.
E, siyasette, gerçi şeyin siyaset olmaz da, e, yani aktif bir insanım. Durma, duramayan bir insanım. E, insanlarla haşır neşir olmayı seven bir insanım.
Evet.
Beraber muhatap olmayı, oturmayı, kalkmayı seven bir insanım. Dolayısıyla ben boş duramıyorum.
Hı hı.
Yani her emekliler gibi ya gideyim de şurada kahvede oturayım, iki e, şunu yapayım, bunu yapayım değil. Ben hizmet etmek istiyorum. Kayseri'mize hizmet etmek istiyorum. Dolayısıyla e, ben muhtar adayı oldum. Bu, bu yüzden de muhtar adayıyım.
Teşekkürler. Muhtar olursanız neler yapmak istersiniz?
Evet. Güzel bir soru. Efendim muhtar olursak inşallah özellikle e, muhtar e, olduktan sonra TOKİ bölgesinde etaplar var.
Hı hı.
Etap etap mesela birinci etap, dördüncü etap, böyle etaplar var.
Evet. Evet, evet biliyorum. Hı hı.
Oradaki etaplarda e, bayağı düzensizlik var.
Hı hı.
E, TOKİ'mizde çok eksik var. Oldukça haddinden fazla eksiklerimiz var TOKİ'mizde. Yani e, yapılmamış, bakımsız yerlerimiz var TOKİ'mizde. E, mesela arka e, sekizinci etap diye adlandırılır.
Hı hı, biliyorum.
O sekizinci etapın arka tarafı İldem'de sekizinci etapın arkasında e, boşluk var.
Yani oradaki insanlar bir artı bir D Y falan diye geçer. Buradaki evlerin o arka tarafları tamamen harabe. Yani e, gençler, çocuklar orada kötü alışkanlıklar yapıyorlar.
Tehlikeli yani.
Çok tehlikeli. Artı evlerin içine yılan, çayan girebiliyor yani. Bu kadar çok tehlikeli. E, bunları yapmak istiyoruz. TOKİ'mizin e, çok büyük hizmetlere ihtiyacı var. Allah izin verirse inşallah e, göreve geldiğimiz günden başlayaraktan Melikgazi Belediye'mizle beraber, Büyükşehir Belediye'mizle beraber inşallah e, TOKİ'mize güzel hizmetler etmek istiyoruz.
Peki muhtarlık yapacağınız kitle ne kadar?
Evet, muhtarlık yapacağımız kitle e, altmış altmış beş bin nüfuslu bir mahallemiz. TOKİ büyük bir mahalle.
Hı hı.
Demokrasi mahallemiz. altmış altmış beş bin nüfuslu falan bir mahallemiz var.
Ee, insanların faydalanabileceği şeyleri nasıl yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet Şule Hanım, insanların faydalanabileceği şeyleri nasıl yapmayı düşünüyorum? Tabii ki bunları e, belediyelerimizle, kaymakamlığımızla, e, evet valiliklerimizle istişare içerisinde olarak yapmak.
Destekli bir şekilde. Hı hı.
Özellikle de, özellikle de e, Büyükşehir Belediye'miz ve Melikgazi Belediye'mizle e, birlikte çalışmak istiyoruz. Yani biz oradaki sorunları tutup belediyelerimize aktaracağız.
Evet.
Dolayısıyla e, sağ olsun bizim zaten Melikgazi Belediye'miz bu konulara çok duyarlı, duyarlı olduğunu biliyorum. E, bütün hizmetleri getirdiğini de biliyorum, getiriyor ama e, e, arz ve talep denen bir şey var.
Hı hı.
E, talep yok.
Evet, doğru.
Yani talep olduktan sonra kesinlikle belediyemiz hiçbir şeyden kaçmaz. Dolayısıyla Melikgazi Belediye'mizin desteğiyle, Melikgazi Kaymakamlığımızın desteğiyle e, inşallah e, biz bu eksiklikleri yerine getireceğiz.
Ee, peki kendinizi nasıl geliştirmeyi düşünüyorsunuz?
E, geçmişten benim bir geçmişim var. Anlattım. yirmi dokuz yıl devlet memurluğu yaptım.
Evet.
Sendika başkanlığı yaptım. Genel başkan yardımcılığı yaptım. Dolayısıyla o konuda benim hiçbir sıkıntım yok. Ben zaten kendimi geliştirdim. Benim maksadım, amacım sadece ve sadece e, TOKİ Demokrasi Mahallesi halkına hizmet etmek. Komşularıma hizmet etmek. Yani komşularımla güzel bir şekilde e, TOKİ'mizi geliştirmek, güzelleştirmek amacımız budur bizim.
Evet. Ee, insanların sizi nasıl tanımasını istersiniz?
İnsanların beni e, dürüstlükle, gerçekten Allah rızası için bakın, e, yani maddi bir kenara, yani maaşıymış falan bunlarla tanınma değil. Ben gerçekten Allah rızası için ben TOKİ halkına hizmet etmek istiyorum. Kendi mahallemi geliştirmek istiyorum. Ben mahallemde de e, beni de zaten geçmişten de çok tanıyorlar. Mahallem tanıyor.
Hı hı.
E, onlar beni iyi tanıyorlar.
Yani tanınmanız tabii ki daha iyi.
Ve de, evet dediğim gibi e, dürüstlükle, doğrulukla, iş yaparaktan, yani muhtar seçildikten sonra vay efendim ben e, ya beş yıllığına muhtar seçildim.
E, çekileyim şuraya oturayım. Muhtara, muhtarlığa bir tane tanıdık akraba veya çocuğumu veya birini koyayım da ben işime bakayım, yok bende. Beni bir vatandaşım, TOKİ'deki Demokrasi Mahallesi'ndeki vatandaşım gecenin üçünde de arayabilir beni. Sabahın beşinde de arayabilir beni. Her dakika on iki yirmi dört saat beni arayabilir ve ben hizmetlerindeyim. Ee, Allah vermesin, ölüm harici ne olursa olsun yanlarında olurum. Gece üçte de yanlarında olurum.
Her türlü yardımcı olmak istiyorsunuz.
Her türlü. Kesinlikle. Kesinlikle.
Benim soracaklarım bu kadar. Söylemek istediğiniz başka bir şey varsa
Evet. Şimdi Şura Hanım, söylemek istediklerimiz tabii ki mutlaka vardır. Ee, bizim TOKİ'miz çok e, bakımsızdır. E, bakıma muhtaçtır. Bunu da geldiğimiz zaman belediyeye bildireceğiz inşallah.
hı hı.
Belediyeyle birlikte çalışacağız. Birkaç tane önemli şeyimiz var bizim. E, TOKİ'ye hizmet anlamında. Mesela gençlerimiz. Gençlerimize yönelik hiçbir şey yok TOKİ'de. Ya bakın e, bir gencimiz, e, çocuğumuz okuldan geldikten sonra bir spor aktivitesi, bir kütüphane, bir dershane, hiçbir şeysi yok. Bu çocuk ne, kesinlikle, kesinlikle.
Onlara fayda sağlayacak bir şey gerekli.
Yani çocuklar ne yapıyor gençlerimiz biliyor musun? Kötü alışkanlıkları, Allah vermesin yani e, uyuşturucudan o arkalar boş olduğundan dolayı her tür yani e, o sigara illetinden e, başlarını alamıyorlar.
Çok kötü bir durum, evet.
Özellikle ve özellikle bakın ben buradan ben buradan Demokrasi Mahallesi halkıma söz veriyorum. Söz veriyorum. İlk mücadele edeceğim şey budur. Gençlerimizin daha refah, daha huzur içinde yaşaması için spor tesisleri, daha aktivite olmaları için bunlarla inşallah uğraşacağım.
Daha aktif yaşamaları için.
Öbür taraftan bizim emeklilerimiz var, yaşlılarımız var. Emeklilerimiz e, camiden çıktıktan sonra biliyorsun camiye giderler, camiden eve gelirler.
Evet, evet. Hı hı.
Çıktıktan sonra tamam yazın <clears throat> parkta oturuyorlar, parklarda oturuyorlar ama gerçekten parklarda da oturabilecek hiçbir yerleri yok.
Hmm, alan yok yani.
Neydi? Alan var, alan var ama değerlendirilmiyor.
Ama değerlendirilmiyor.
Şurada bir tane bank var. Üç kişi oturuyor. Şurada bir tane bank var. Beş kişi oturuyor.
Düzensiz yani.
Çok düzensiz. O yaşlılarımıza, o emeklilerimize, o abilerimize yani bir yer yaptırıp böyle bir çay ocağı gibi veya e, bir tesis gibi bir alan getirip e, oraya bir alan yaptırmak gerekiyor.
Alan geçirebilir. Aynen.
Yani mesela altı erkekler için, üstü de hanım kardeşlerimiz için, bayanlar için e, onlar üst katta zaman geçirebilecek, örgü örecek, bilmem bir şey, bunlar gibi aktivitelerin olmasını istiyoruz inşallah.
Zaman geçirebilecekleri bir yer.
Bunları yapacağız. Daha sonra bizim şeyimiz e, TOKİ Demokrasi Mahallesi'nin Hanım kızımız e, insanları hep benim gibi, benim gibi kırsal kesimden gelme.
Evet.
Hepsi kırsal kesimden gelme. Yani atıyorum Sarız, Pınarbaşı, Tomarza, Sarıoğlan, Felahiye, Bünyan, Özvatan her neyse. Buralardan gelme. Şimdi bizim insanlarımız, e, özellikle de kadınlarımız, e, yufka ekmeği yapmayı severler. Kışlık yufka ekmek yaparlar.
Hı hı.
Kışlık salça yaparlar. E, daha sonra yani bu tür şeyler e, yaparlar. Şimdi bunlara özellikle ve özellikle benim biraz önceki gençlere yapacağım e, proje için proje için özellikle ve özellikle hanım kardeşlerimize e, tandır yaptırmak, yufka ekmek yapmaları için bir iki yere, mesela TOKİ'miz çok büyük.
Faydalı şeyler. Hı hı.
Mesela birinci o sekizinci etap oraya, birinci beşinci etap oraya bir tane. E, bütün TOKİ için geçerli olmak için yufka ekmek yapmaların için biz bazlama derik.
Bütün TOKİ için geçerli değil mi söylediklerim? Hı hı.
E, börek, bazlama, e, bunları yapmaları için bir tandır yeri.
Evet, çok iyi olur.
İnşallah girişiminde bulunacağız. Bakın yaptıracağım demiyorum, uğraşacağım. Belediyemiz de buna, Melikgazi Belediyemiz de çok duyarlı olduğundan dolayı Allah'ın izniyle e, bunları yaptıracağıma eminim.
Siz çaba göstereceksiniz.
Ö- kesinlikle öbür taraftan salça kaynatma yeri. Bak mesela güzel, e, Talas'ta var, e, Reşadiye'nin orada var salça kaynatma yeri. Bizim Melikgazi'nin yapmış olduğu organizenin orada var ama ya bakın e, Şule Hanım, insanlar oraya gidemiyorlar. Yani herkesin aracı yok. Herkes aracına e, binip de veya salçalığını doldurup da odununu doldurup da gidemiyorlar.
Herkesin ulaşabileceği bir yerde olması gerekiyor.
Dolayısıyla aynen, dolayısıyla aynen ben de diyor ki ben de diyorum ki mahalleme, mahallemin çok yakında herkesin gidebileceği bir yere kesinlikle ama kesinlikle salça kaynatma yeri girişiminde bulunacağım.
Çok iyi olur.
Melikgazi Belediyesi ile, ya her, her zaman söylüyorum, Melikgazi Belediye'miz gerçekten Allah razı olsun, rağbet edilen işleri yapar. Söylenen işleri yapar. Ama mesele onlara onu iletmektir.
Evet.
Dolayısıyla bunlarla ev hanımlarına bu konuda yardımcı olacağız. Gereğini de yaptıracağız Allah'ın izniyle. Benim söyleyeceklerim de bu kadar. Ben TOKİ Demokrasi Mahallesi halkımdan desteklerini bekliyorum.
Tamamdır.
Gerçekten ben Allah rızası için biraz önce de sizlere söyledim. Gece gündüz, gece gündüz hizmetkarlarıyım. Gece gündüz emirlerinde olacağım. Diyorum ya size, gecenin üçünde de e, atıyorum birinin Allah vermesin, bir çocuğu hasta, aracı yok, beni arayabilirler. Aracımla koşarım, varırım, eşofmanlarımı alır, gereğini yaparım.
Teşekkür ederim.
Ben TOKİ Demokrasi halkıma hizmet etmek istiyorum. Oradan bütün vatandaşlarımızın da desteğini bekliyorum. İnşallah e, muhtar olduktan sonra da yine burada sizinle böyle bir program <laughs> yapacağımıza eminim inşallah.
İnşallah. Bekleriz. Tekrar konuğumuz olun.
İnşallah Şule Hanım. İnşallah.
Ee, biz teşekkür ederiz konuk olduğunuz için bize.
Ben teşekkür ederim siz davet ettiğiniz için. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Sağ olasınız. Allah razı olsun.
Ee, e, konuğumuz Erdoğan Aslan Bey'di. TOKİ Demokrasi Mahallesi muhtar adayı kendisi. Teşekkür ederiz. Konuşacaklarımız bu kadardı. Hoşça kalın.